Sıradaki sorumuzda babanın yaşı ile oğlunun yaşı arasında bir ilişki kurmuş. Ne demiş? Baba oğlunun dört katıdır. Bakın tablomuzu oluşturuyorum. Bir baba ve bir oğul var. Baba oğlun dört katı. Yani oğul x ise baba dört x oluyor. Sorunun devamında dört yıl sonra babanın yaşı oğlunun yaşının üç katı olacağı şeklinde bir bilgi verilmiş. dört yıl sonra dediğine göre her ikisi de dörder yıl yaşlanacak. Oğul da dörder yıl yaşlanacak. Baba da dört yıl yaşlanacak. İşte bu durumda her ikisi de dörder yıl yaşlandığında bu sefer baba oğlunun üç katı oluyormuş. Baba oğlunun üç katına eşit oluyormuş. İşte denklemi kurduk. Soruda verilen verilerle denklemi kurduk. Şimdi bu denklemi çözeceğiz. Ne yapmamız gerekiyor? Parantezin içerisine dağıtacağız. Sol tarafta dört x artı dört değişmedi. üçü x ile ve dört ile çarptım. X'leri bir tarafa, sayıları bir tarafa atıyorum. dört x eksi üç x eşittir on iki eksi dörtten x eşittir sekiz. Ee, yani demek ki oğul bugün sekiz yaşındaymış. Bize babayı soruyordu. Babanın yaşı dört x'ti. X'in yerine sekiz yazarsak dört kere sekizden babasının bugünkü yaşını otuz iki olarak buluruz. Benzer bir soru tipi. Bu sefer kat değil de oran vermiş. Ama aslında arkadaşlar oran da bir nevi kat demek. Yani anne beş ile kız iki ile orantılıysa anne beş ile orantılı, yani annenin yaşı beşin katı beş K diyelim. Kızın yaşı da iki ile orantılı, yani ikinin katı olacak, yani iki K olacak. Bu sefer yaşları bu şekilde vermiş. Anne beş K, kız iki K. Sonra diyor ki altı yıl sonra. Her ikisi de altışar yıl yaşlandı. İşte her ikisi de altışar yıl yaşlandıktan sonra, yani altı yıl sonra bu sefer anne kızının iki katı oluyormuş. Anne kızının iki katına eşit oluyormuş. Az önceki sorudaki denklemin aynısı bir denklem çıktı karşımıza. Hemen çözelim. ikiyi içeriye dağıtıyorum. iki ile iki K'yı çarparsam dört K, iki ile altıyı çarparsam on iki. Bu taraftaki denklemde yapacak bir şey yok. Gene dört K'yı bu tarafa eksi dört K diye aldık. altıyı da karşıya on ikinin yanına eksi altı diye aldık. Ve K eşittir altı bulduk.
Peki bize neyi soruyor? Ee, bize kızın bugün kaç yaşında olduğunu soruyor. Kızın yaşı iki K idi. K'nın yerine altı yazarsam iki çarpı altıdan kızın bugünkü yaşını on iki olarak bulurum. Evet, iki durumlu soru tiplerine bir başka örnek. Bu seferki sorumuzda Volkan ve Serkan isimli iki arkadaş var. Bunların yaşları toplamı yirmi olarak verilmiş. Şimdi Volkan ve Serkan'ın yaşları arasında direkt kat ilişkisi verilmediği için ben iki tane bilinmeyen seçmeyi tercih ediyorum. Volkan'ın yaşına X, Serkan'ın yaşına Y demeyi tercih ediyorum. Bu durumda bunların yaşlarının toplamı yirmi oluyormuş. X artı Y eşittir yirmi şeklinde ilk denklemimi kurdum. Ee, ikinci denklem, ikinci bir denkleme ihtiyacım var. Çünkü iki tane bilinmeyen var. Biliyorsunuz bir denklemde kaç bilinmeyen varsa o kadar denklem gerekir ki o sistemin çözülebilmesi için. Şimdi soruyu okumaya devam ediyorum ikinci denklemi kurmak için. Volkan Serkan'ın yaşında iken, Volkan'ı biz bugünkü, bugünkü yaşına X, Serkan'ın bugünkü yaşına Y demiştik. İkinci durumda Volkan Serkan'ın yaşında, yani Y yaşında olacak. Bize şimdi şu hücre lazım. Yani acaba Serkan şu zaman diliminde hangi yaştaymış? Acaba sorunun geri kalan kısmında bu konuda bir bilgi var mı? İşte Volkan Serkan'ın yaşındayken yaşı Serkan'ın o zamanki yaşının iki katı imiş. Ne diyor? Volkan'ın yaşı Serkan'ın yaşının iki katıymış. Biz zaten Volkan'ın yaşına Y demiştik. Serkan'ın yaşını bilmiyoruz ki bir denklem kuralım. Yani şu anda soruda verilenler bize Serkan'ın yaşını, Serkan'ın o zamanki yaşını bulmamız için herhangi bir veri sağlamıyor. O yüzden acaba biz e, bir şekilde bunu bulabilecek miyiz? Akıl yürüterek bulacağız. Ee, bakıyorum aradan geçen zaman dilimine bakıyorum. Volkan'ın yaşı X'ten Y'ye dönmüş. Yani X eksi Y kadarlık bir yaş farkı var. Aynı yaş farkı Serkan'da da yaşanmalı diye düşünüyorum. Serkan'ın yaşı Y idi. X eksi Y kadar bir zaman dilimi önceki yaşını hesaplamaya çalışıyorum. Eksiyi içeriye dağıttığımda şu artı Y olacak ve Y'ler toplanıp eksi X yanına yazılacak. İşte bu zaman diliminde, yani Volkan Y yaşına geldiğinde Serkan'ın yaşı da iki Y eksi X oluyormuş. <clears throat> İşte biz bu hücreyi de akıl yürüterek doldurduk soruda verilen bilgilerden ziyade. Ancak şöyle bir durum var. Ee, bunu bulmak için şu yeşille yaptığım işlemleri her zaman yapmanıza gerek yok. Size bir de bir pratik kural vereceğim.
Ee, şu hücreyi bulmak için bu soru tipinde bu iki çaprazı toplayıp üçüncü hücreyi çıkarmanız yeterli olur. Yani y ile y'yi toplarsanız iki y, üçüncü hücredeki x'i çıkarırsanız iki y eksi x. Her zaman bu şekilde bir pratik kural bu soru tipinde işe yarar. İşte denklemi kuralım. Hücreyi, hücreleri doldurduğumuza göre, artık bilinmeyen kalmadığına göre en azından. Volkan Serkan'ın yaşındayken, yani y yaşındayken, Serkan'ın o zamanki yaşının, yani iki y eksi x'in iki katına eşitmiş. Y, iki y eksi x'in iki katına eşitmiş. Hemen şu ikinci denklemi biraz düzenleyelim. ikiyi içeriye dağıtacağız. iki ile ikiyi çarpınca dört y eksi iki x. Böyle bir e, sistem oluştu. Biraz daha düzenleyelim. X'leri bir tarafa, y'leri bir tarafa atalım. Şu eksi iki x burada pek hoşuma gitmedi. Karşıya atayım, o artı iki x olsun. Y'yi de bu tarafa atayım. Eksi y olsun. iki x eşittir üç y şeklinde bir ikinci denklemi kurmuş oldum. Ne oldu şu anda elimde? İki tane denklem var. Denklemlerin birisi x artı y eşittir yirmi. Diğeri de iki x eşittir üç y şeklinde. Bu denklemleri e, yok etme, yok etme metodu kullanarak bir sonraki aşamada çözeceğiz. Elde ettiğimiz denklemleri çözelim. Nasıl denklemler bulmuştuk? X artı y eşittir yirmi bir denklem. iki x eşittir üç y bir başka denklem. Bu denklemleri çözebilmek için diğer denklemdeki, ikinci denklemdeki üç y'yi karşıya atalım. X artı y eşittir yirmi kalsın. iki x eksi üç y eşittir. üç y'yi karşıya atınca şurada sağda bir şey kalmadı. Eşittir sıfır. Şimdi denklemleri çözebilmek için en azından herhangi bir e, bilinmeyenin katsayılarının eşit olması gerekir. X'e iki x, y'ye üç y var. Ben y'lerin katsayılarını eşitlemek istiyorum. Şuradaki üç y olduğu için bunu da üç y'ye yapmak istiyorum. O yüzden üç ile genişletiyorum. Buradaki bütün terimleri üç ile çarp, çarpacağım. üç x artı üç y, yirmiyi unutmuyorum. Onu da üç ile çarptım. altmış. Altta da iki x eksi üç y eşittir sıfır vardı. Ona dokunmadım. Bakın zaten şimdi ne oldu? üç y'ler eşitlendi. Artı üç y ile eksi üç y birbirini götürür. X'leri toplarım. üç x, iki x daha beş x, altmış, sıfır daha altmış. Her iki tarafı da beşe bölüyorum. Ve x'i on iki buluyorum.
Biz Volkan'a X, Serkan'a Y demiştik. Bize Volkan'ı soruyor, X'i soruyor. Yani Volkan'ın yaşı on iki. Ha, Serkan'ı sorsaydı ne olacaktı? O da zor bir şey değil. İkisinin yaşları toplamı yirmi yapıyor ve Volkan on iki yaşındaysa Serkan da mecburen sekiz yaşında oluyor. Az önceki sorunun bir benzeri daha karşımıza çıktı. Bu sefer Seda ve Sude var. Seda ve Sude olarak iki kahramanımız var. Gene yaşlarının toplamını otuz iki olarak vermiş. Seda'ya X, Sude'ye Y diyorum. Seda Sude'nin yaşına gelince diyor yine. Yani yine Y yaşında. Ve yine ben burayı bulmaya çalışıyorum. Bu sefer az önceki soruda verdiğim pratik kuralı kullanmak istiyorum. Buradaki haneyi bulmak için ne demiştik? İki çapraz toplanır. Y, Y daha iki Y. Üçüncüsü çıkarılır. Eksi X. Bakın direkt oluşturdum. Ve şimdi soruda verilenlerden hareketle denklemleri kuruyorum. Ne demiş? Seda ve Sude'nin yaşları toplamı otuz ikidir. Yani bu bugünkü yaşları toplayınca otuz iki oluyormuş. İkinci olarak Seda Sude'nin yaşına gelince, yani şu zaman diliminde yaşlar toplamı kırk sekiz olacakmış. Bu ikisini toplayınca da kırk sekiz olacakmış. Direkt denklemleri oluşturduk. Bakın çok daha kısa sürdü. X artı Y eşittir otuz iki bir denklem. Diğer denklemde Y ve iki Y toplanıp üç Y eksi X eşittir kırk sekiz başka bir denklem. Bu denklem sistemini çözerken artık y'leri eşitlemeye de gerek yok aslında. Neden gerek yok? Çünkü zaten artı x ile eksi x birbirini götürecek. Y'leri toplarsam geriye kalan bir y yukarıda, üç y yukarıda, dört y eşittir otuz iki kırk sekiz daha seksen. Her iki tarafı da dörde bölünce y eşittir yirmi. Seda'ya x, Sude'ye y demiştim. Y'yi yirmi buldum. E yaşlar toplamı otuz iki idi zaten. yirmi ile on iki toplandığında otuz iki yapacağına göre Seda da on iki yaşında. Ve bize Seda'yı soruyor. Seda'nın bugünkü yaşı on iki.